Oğlum yarışıyoruz diye nargile içemedim.
<laughs>
Abi adam bir kere küfür İnsanlar rahat rahat izliyor.
Arkadaşlar, Ben bunu bir tur yapıyorum. Bu zor map. Haberiniz olsun.
Bu şey mi ya?
Ka custom, custom'ı açarım istiyorsanız çünkü zor map.
Bunu biliyorum ya. Bu çok zor ya.
Açtım.
Beyler bu sonuncu mu?
Son map.
Tamam, custom bir sayfası aç.
Ketçap kapalı.
Ya ketçap açık olmasın oğlum bir zahmet. Custom oynuyor. Zaten stand bu. Bu çok zor map.
Custom mı oynuyoruz?
Okey. Evet, custom açık. Oh, ne alıyoruz dostum peki?
Vallahi ne isterseniz ben T yirmimi çekerim. Custom T yirmi.
Ay ne diyorsun?
Beyler,
Zentorno nerede benim?
Beyler Krieger olmaz mı?
Aa.
Bakalım benim arabalarım nerede?
Sultan mı alsam lan?
Benim custom'larım nerede abi?
Custom Tezeract sarmaz mı Ahmet? Ne diyorsun?
Sarar. Da kanka e, stand yapacaksın, ona göre bir araba al. Kayan falan alma.
Tezeract oğlum, manyak mısın? Kay ihtimali yok.
Beyler Krieger nasıl? Krieger nasıl?
Bedo sana şunu anlatayım mı? Yeşil bir tane böyle üç yüz altmış atarak havada dönerek gitmeye çalıştığımız bir map vardı, o bu.
Gençler Krieger nasıl Krieger? Kayar mı Krieger?
Krieger hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Ne alıyoruz?
Krieger güzel araba.
Bir dakika bir dakika ne alıyoruz ya?
Hayır.
İstediğinizi alın.
Ben Tezeract aldım.
İstediğinizi alın.
Beyler valla bilmiyorum, Krieger aldım ama
Ben Tezeract da aldım.
Ben ben
umarım kötü
Krieger
normalde sekiz yüz seksen bir alacaktım
yapmamışımdır.
Krieger güzel araba, sıkıntı yok.
da.
Oğlum mesaj atıyordum, alamadım bir şey ya.
Bir Tezeract daha var ha.
Mavi benim.
Yeşil benim.
Hadi bakalım. En öndeki baba
Bugün benim.
Sevdim.
kimmiş ya? Aa benmişim.
Oğlum ben benim arkamdan
Abi o araba ne?
Memati niye kalkmıyor Memati?
gelen... Oğlum benim oyun kastı. Tam bana kalktığını gözüm benim saniyede dondu.
Yeşil T yirmi kimin?
Benim.
Ahmet'in.
Geliyorum bekle, rüzgarını ver bana.
Yok size rüzgar. Benim arabayı geçebilen görülmedi daha dünyada.
Aynen kanka.
Bu kez sonuncu ben mi oldum lan?
Beytullah git Beytullah. Aynı arabayı almışız zaten seninle.
Oğlum aldığın araba çok kötü bir araba.
Ben Tezeract aldım.
Aa işte geldik ya.
Oo bu ne?
Namut sal beni Namut.
İşte bunu yapacağız kanka.
Kanka bu ne? Ben attım direkt kendimi. Bu ne?
Hayır.
Namut beni aşağı attı ya.
Bu yapılmaz kanka.
Of. Ben tekte yaptım.
Yapılır yapılır.
Tekte yaptım.
<laughs> Helalim var.
Tekte yaptım arkadaşlar.
Lan oğlum içeriden yapınca çok kolaymış lan.
Geçmiş olsun. Ya tekte yaptım ben. Beni alakadar etmez.
Kardeş içten yapınca kolaydır da ah bir de oyun kasmazsa.
İlk başta yapamadıydım ben. Ah.
İçten yapınca aşırı kolay beyler bu arada, haberiniz olsun.
Abi senin ekran kartın kaç gigabayt?
Beyler ben hiç yapamıyorum.
Ben ikincilikten altıncılığa düştüm ya lan.
<laughs>
Kaç kişi yaptı lan bunu?
Ben yaptım.
Ben yapıyorum.
Ben ben de yaptım. Ha ben ikinciymişim zaten <laughs> geliyor.
Ben tekte tekte yaptım ben burayı.
Kanka ben içten içe geçmeyi unuttum ya. İçe geçsem
Üçüncüyüm.
Oğlum benim araba direkt aşağı düşüyor
yapardım.
Üçüncüyüm.
lan.
Benimki de araba aşağı düşüyor lan. Bediren gel yap lan benim.
<laughs> Abi içeri al. Kamerayı iç görüşü al, daha kolay.
Harbiden ha.
Dıştan yapınca kafan karışıyor.
İçe, içe girdim mi tekte yapıyorsun zaten.
Evet evet. Ben onu unuttum.
Alıyoruz lan içe. İçe nereden alıyoruz?
V, V, V tuşu.
V'ye bak. V tuşuna bak.
One'ın V'si.
Oo Ahmet sen birincisin kardeşim. Hiç bilmediğin bir şey açıyorsun.
Oğlum ben ben dedim ki bu arabayı geçebilen görülmedi daha.
Ya kardeşim düz yarış aç kastım.
Niye bu kadar kısa?
Gel vereyim elini. <laughs>
Ve oğlum hiç mi
Yok.
Ahmet, Ahmet, Ahmet sana bir
vermedim eline? Unuttun herhalde. <laughs> Stok arabayla senin custom'ları geçtiğimi unuttun herhalde.
Ee,
Oğlum herkes geçti mi lan?
ya orada trafik açıktı. Ben bitirdim.
Ahmet.
Efendim.
Dayı, playlist'inde benimle aynı haritaya gel, tamam mı? Bizim agalar da gelsin. Bir araba getireceğim. Aynı arabayla benim
Evet.
Evet, evet.
geçeceğim, benim arabayı getiremez.
<laughs> E, ben size zaten T yirmi en hızlı araba demiyorum ki oyundaki.
Geçemez.
Bir şey diyeceğim, arkada geçen kim? Arkada kalan pardon.
Ben.
Dayı ben dördüncüyüm.
Reis sen kaldın mı hala ya?
Evet.
Oğlum adama yardım etsenize ya.
İlk ikinci yerde falan mı?
Nasıl yapacağız? Hadi ben gelip senin bilgisayardan yaparım da.
Ben geçtim oğlum.
Ben
Tamam işte.
Aha abi niye kendini aşağı attın?
ikincidir bekliyorum ya.
Reisent yeriz ya, bir şey olmaz.
Ben bunu ilk oynadığımızda geçemediydik. Sürekli bir yerde takılıyordu, fırlatıyordu arabayı. O yüzden açtım. Hani geçebilir miyiz diye tek attım.
Kanka içten yapınca çok basitmiş.
Oğlum o zaman da içten yapıyordum ama arabayı fırlatıyordu belirli bir yerden.
Ama büyük ihtimalle custom açmadığımızdandır. Custom arabaların tutuşu falan değişik oluyor ya.
Yok custom'dı. Custom'dı, kendi aramızda oynuyor.
Oğlum niye bitiriyorsunuz lan hemen oyunu?
Abi
Biz süre girdi abi.
Ayıp değil mi lan? Abilerinizi beklemiyorsunuz.
Süre girdi.
Oğlum, oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya?
<laughs> Aynen kanka.
Yapamadım amınıyım.
<laughs> Aha. Nas. NASCAR'da varsa zaten üç tane araba var.
Hangi arabayı alıyoruz? Tam hangisini alıyorsun işte?
Beyler bana bir şey seçtirmiyor.
Evet.
nasıl da izlemiyor?
Benim seçmeme izin vermiyor. Benim ekran niye bu kadar geç ya?
Bu ne lan?
Ne oldu?
Yok, e, Pride gördüm. Aha yeşil. Ben hazır koydum. Team Fortress mı ne vardı, o olabilir beleş demiş. Team Fortress sarar mı ya? Ben hiç oynamadım.
Ben de hiç oynamadım.
Ben oynadım ya. Ha. Valorant'ın eski versiyonu gibi bir şey düşündüm.
He, o zaman Valorant varken oynanmaz diyorsun.
<laughs> Yani.
Yani. Oğlum Dodge da ayrı bir araba ya.
Ya bu arabanın bende modifiyelisi vardı. Kasım açık olaydı iyiydi.
Oğlum sen neden bir NASCAR aracını modifiye edersin ki?
Harbi niye NASCAR aracını modifiye ediyorsunuz ki? Ben ondan anlamadım. Hani oyunda gidip de kullanıyorsunuz mu?
Yo ben onu eğlencesine aldım.
Hayır dayı, böyle playlistler için biz şey yapıyoruz. Lan vurma, vur. Vurma.
Dedim
M altı otuz dörtte
Ya ben...
Vurma.
pink var bu arada.
Vurma.
dedim param var alayım.
<laughs> Abi özür dilerim.
Pardon.
<laughs>
Arkadan geldi birisi itti Allah'tan.
Ben gittim.
Benim abi o.
Ha şey.
Ya hızı alamadım.
Bedo bedo bedo. Rüzgar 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 rüzgar.
Gel kanka. Gel kanka, gel kanka, gel kanka. Devam et kanka, devam et kanka.
Gel kanka.
Hasan abi devam et. Devam edin, devam edin. Bir sıkıntı yok.
Abdullah.
Abi önüme kırmasaydın iyiydi ya.
Sıkıntı yok, bir sıkıntı yok. Devam edin.
Bu kim?
Plana sadık kal, devam et.
Benim. Beyazlı benim.
Plana sadık kal, devam et.
Kartal, Kartal. Bunun bir hesabı sorulacak.
<laughs> İnşallah.
Beyler altıncı kim? Altıncı kim?
Benim.
Ben de
Akneon geliyorum, ver bana o rüzgarını.
Gel, gel oğlum.
Ver bana o rüzgarını.
Gel. Geç.
Bak bir dahaki yarışta sana dokunmayacağım dedim.
Hadi, evet. Bu işte abi, bu ya. Yarış dediğim budur ama.
Kartal. Oğlum merkez beni geçiyor.
Gel. Yana kaydım, gel.
Hızı alamadım.
Ha, hızlı ben de alamadım.
Ben aldım. Aa, içte kal ve öyle devam et. Evet Ahmet, içte kal.
Oğlum
İçte kal ve öyle devam et Ahmet. İşte böyle. A- abi gider misin artık?
zamanda az Şimşek McQueen izlemedik. İttirme beni.
Abi şimşek.
İttirme beni.
Hayır, bana değeceksiniz işin sonunda. Sıkıntı o. Gelip gidip böyle buluyorsunuz. Ahmet ver oğlumuzu. Geçiyorum Ahmet, izninle. Görüşürüz.
Ver oğlum, ver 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 ver.
Geç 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 geç. Sağlı geç. Gel.
Al hocam, gel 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 gel, neredesin al.
<laughs> Oğlum çok iyi.
Beyler bir tık bana da ben arkadayım ama.
Beyto, Beyto bana hızını ver Beyto. Bana rüzgarını ver.
Ahmet gel.
Oğlum sen uçtun gitti.
Ver ver ver. ver.
Hayır hayır hayır.
Rüzgar kalmadı. <laughs>
<laughs>
Ne kadar hızlı gittin lan öyle.
Bilmem.
Hmm, tam dibinden geçtim ya. Aha, boost'u alalım.
Bir ara.
Aha, boost'u alamadım.
Bir de yavaşladın yukarıya çıktığın için.
Öyle hissediyorum ben.
Evet.
İyice yavaşladın sen orada boşuna.
Sıkıntı yok. Geldim geri.
Bilmem olmuş bir ara. Cidden böyle hissediyorum.
İçte kal ve öyle devam et.
Pardon pardon, çok hızlandım.
Ahmet geç, geçiyorum. Allah'ın <laughs> Allah rızası için vurma.
Beyler biraz da benim bekleseniz ya.
Ahmet
Var
Oha Bedo
ortada.
harbiden ha.
Allah'a sövüyor. Tövbe estağfurullah.
Diyorum.
Or <laughs>
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan öyle?
Neyse ortaya bırak. <laughs> Yanlış oldu kanka.
<laughs> Ko- Konuşmayı unuttu lan. Allah Allah deyip duruyor.
Beyler. Beyler maçı bitirmeden bizi de mi bekleseniz biraz?
Siz nasıl gelemediniz ben anlamadım ha.
Biz de rüzgarlarınızdan yararlansak.
Hadi Bedo hadi.
Birbirinizin rüzgarından yararlanıp gelmeniz lazımdı şu an.
Hadi evet evet. Burada eğlence hayır çok gerideyiz abi.
Hepimiz birbirimize yakınız, bizi yavaşlatıyor normalde.
Biz nasıl yararlanak rüzgardan?
Biz çok yavaşlıyoruz ya.
Rü- rüzgardan birbirinizin arka arkaya geçerek gelmeniz lazım rüzgardan yararlanmak
Bak tamponundayım. Bırakma, tamponundayım.
<laughs> Kral son
için.
Değilim bu arada.
yarışını bitirebilmeli.
Biz
Evet.
<laughs>
Hadi.
Üste kal öyle devam et. Geldim.
İttir.
Abi, Ahmet gel. Yol aç. Hayır. Ahmet.
Beni ittirdin ya.
Yanlışlıkla oldu ya.
Oğlum benim şeyi kim bozdu lan?
Başa başız. Sen geçeceksin beni.
Evet. A- Ahmet özür dilerim Ahmet.
Yakalayacağım ya.
İsteyerek yapmadım.
Yakalayacağım.
Yo ben yetişirim, sıkıntı yok.
Tamam gel.
Daha üç lap var.
Arkamdan kim o geliyor?
Ben geliyorum.
Oğlum
Beytullah'mış.
Ha.
öne geçince o kadar yavaşlıyor ki araba. elli ile gidiyorum.
Gel gel gel. Özdemir gel.
Geldim.
Aldın hızı, yürü.
Geldim. Aldım.
Hadi.
Beytullah geçiyor.
Abi gel rüzgarımı al.
Beytullah.
Birbirimizin rüzgarını alarak gidelim abi.
Gel lan buraya.
Ha sen miydin lan o?
He, yavaşla biraz rüzgarını alayım.
Yapma.
Geç geç.
Birbirimizin rüzgarını ala ala gidelim.
Düzeltiyorum hadi.
Devam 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 devam.
Memati gel.
Bak devam. Heh. Şimdi birbirimize arka arkaya gideceğiz, anladın mı?
Yemin ederim böyle Bartın
Arkadan beyaz şey çıkıyor ya, onlarla gideceğiz hızlanmak için.
İçte kal ve öyle devam et.
Al rüzgarı. Heh. O beyaz çizginin içinden git. Heh. Bak böyle böyle yetişeceğiz. Böyle böyle yetişeceğiz.
Amına koyayım, beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
Edo ayıp değil mi lan?
Sen ne yaptın da
Lan oğlum
Gel abi gel.
gene...
beni bekleyin, ben çok geride kaldım.
<laughs> Ama sen ne yaptın da orada öyle kaldın ki?
Hayır lütfen öyle. Ya dayı uçarken yan döndü araba ya.
<laughs> Onu nasıl becerdin?
Ya oğlum şeye gireyim dedim.
Kartal bu sefer vermem.
Arkadan rüzgar aldım. Adama çarpmak yerine sağından git.
Beni kim çarptı? Oğlum bana çarptın var ya, mahvettin beni.
<laughs>
Kartal'cığım ben intikamımı alırım.
Oho. Oğlum herkes
Ben
İntikam soğuk gelen, dikkat et.
geçiyor lan beni.
Kartal rüzgarımı al.
En arkadan abimi getirdim. En arkadan abimi getirdim beyler, koşun.
Kartal rüzgarımı al. Kartal rüzgarımı al.
<laughs> En arkadan getirdim.
çok iyi, çok iyi. Ya oğlum bir anda beşinci oldum lan ben.
<laughs> En arkadan abimi getirdim.
Beşinciydim.
Abi yürü.
Kartal dokunma.
İttirmeyin, ittirmeyin.
Ben o şimdi öyle geçtin de bir anda bir yavaşlıyor araba.
Lan Kartal dokunma diyorum.
Mahmut.
Ben vallahi bilerek dokunmadım reis.
Evet evet.
Mahmut bana bir vurdu, hayatım kaydı ya.
Kayar.
Aa, abi geri geri geliyor.
Bekleyin düşüncelerimde.
Oğlum dura düştü amına koyayım.
Ahmet hayır Ahmet.
Ee abimi sen düşürür müsün? <laughs> Abi yürü, birinci yapacağım seni.
Lan ben yedinciydim, ikinci oldum. Nasıl oldu bu?
<laughs> Abi ben seni getirdim oradan. <laughs> Dördüncü şu an.
İşte kal ve öyle devam et diye gidiyorum da. <laughs> Çok yavaşlıyor ya en öne geçince.
Senin ben var ya Beytullah.
Ben de.
Ketçap, ketçap olmasa şu an birbirimize tur bile bindirmiş olabilirdik.
Evet evet. Baksana kanka bir anda dördüncülüğe düştüm saçma bir şekilde.
Ha, evet ya öyle oluyor. Rüzgar alarak gitmen lazım o yüzden bir iki ile.
Arkamdaki kim yedinci?
İkinci ile işbirliği, işbirliği yapman lazım ikinci ile birinci.
Maalesef ben.
Evet.
Mahmut'cum biraz yavaş da hızına gireyim la rızası için.
Biz mesela en başta çok iyiydik. üç kişi gidiyorduk. Kimse yetişemiyordu.
Hayır abi yapma, abi yapma, abi yapma. Geri geri gidiyorum, geri geri gidiyorum. Geldim geri. Ahmet hızlı ver. <laughs> Abi biz İlhan abiyle ben geri, o ileri.
Abi arkamdan gel, rüzgar al.
Yetiş.
Rüzgar al. Aynen devam.
Yapma onu, yapma onu, yapma onu.
Pardon. Pardon.
Ahmet hızlı ver.
Yapmadım.
Geliyorum. Arkadayım ya, o kadar hızlı geliyorum ki.
Lan oğlum.
O bana hızını verebilir misin?
Hadi.
Geliyorum, bekle, arkandayım.
Hadi abi gelin.
Lan oğlum.
Mahmut ben de seni
Önüme kırdın. Ama önüme kırdın. Ben bir şey yapmadım. Dümdüz gidiyordum.
Abi yapmayın, beni araya soktunuz ya.
Salın beni. Salın. Kim var
Hasan abi.
Lan nereden geçti?
sağımdaki?
Hasan abi.
Ya.
Ahmet.
Hasan abi. İşbirliği yapmamız lazım.
Ahmet.
Bak bize yetişmemeleri lazım.
Tamam.
Bak arkana geçiyorum rüzgarlaşak.
Tamam tamam.
Abi yapmayın şunu ya.
Tamam tamam tamam.
Gene giren bana giriyor abi. Çarpmayın, gözünüzü seveyim ya.
Arkama geçsene oğlum. Lan.
Abi yaptığın çok büyük şerefsizlikti.
Oğlum harbi yanlışlıkla. Abi bir şey yanlışlıkla. Şerefsiz yanlışlıkla oldu.
Abi bitti bitti.
<laughs>
Acıma bitti bundan sonra.
Yani sen şimdi böyle sorarsın da ben nasıl tamam demem.
Acıma bitti abi. Yeter.
Oğlum arka
Sabahtan beri ge- geçiren bana geçiriyor.
Yani sen şimdi böyle sorarsın da ben nasıl tamam demem mesela.
arkana geçiyorum dedin Ahmet, öne geçiyorsun. Şerefsizlik senden.
Tamam işte bak. Arkana geçeceğim, önüne geçeceğim. Sonra sen beni geçeceksin. Birbirimizi geçe geçe gideceğiz. Rüzgar ala ala birbirimizi.
Tamam oğlum öyle anlatsana. Ben de geçtin diye.
Ama abi ya.
Oğlum baştan anlatsana şu muhabbeti.
<laughs> En baştan beri anlatıyorum.
Beyler ben yine altıncılığa düştüm lan. Bak birinciliğe geliyorum.
Ben yedinciye düştüm kanka. Ben üç, dört turdur birinciyim. Bana bir koydular gittim ben. Yeter ya.
Değil mi? O, o yeşilli kim? Yeşilli kim?
Ben ama ben benim de sen
Ahmet.
Ahmet sen amına koyayım.
benim önüme ama ben benlik bir şey yok orada, sen benim önüme kırdın. Ben dümdüz gidiyordum.
Oğlum şeye ya oğlum oğlum kesiciye girmeye çalışıyorum. Ne yapayım?
<laughs> Ben ne yapayım, dümdüz gidiyorum, önüme kırdın. Sağımda araba var. <laughs> Nereye kaçayım?
Ya oğlum, şey bitti, tur bitti.
Bekle bakacağım şimdi.
Yapacağın işe ya.
Pembeli yaptın ayıp he. Harbi ayıp yaptın.
Ünal, <laughs> Ünal abi bir şeyler
Bakamıyorum.
Ben
yapıyor.
ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Ben sadece sürüyorum.
Bana da vurdular zaten.
Namut Namut arkandayım Namut, devam et.
Kaldım yedinci ya.
Oğlum ne güzel birincilikle gidiyorduk Bedran'la.
İki.
Öyle ya.
Ben yine birinci.
He.
Oğlum var ya o pembeli ittirmese geçiyordum hepinizi.
<laughs> Ünal abi. Ba- Ben de kanka sabahtan beri
O değil de
Ha abim.
birinciliğim. Bir kere vurdular.
Abi ikinci olmuş.
beyler o değil de ben bir tane ben bir tane siyah beyazlıya vurdum.
Bak ben Beytullah yüzü
Abi adamı harita dışına attım.
Bana bana işte.
Araya soktum.
La ben
Kimdi o?
Bak ben Beytullah
yedinciydim.
Evet o benim kanka
yüzünden
İkinci oldum.
işte, ben de benim o birinciydim ben.
ben Beytullah yüzünden altıncıya kadar düştüm, sonra birinci bitirdim.
Abi yok böyle bir şey ya.
Ben Mahmut atayım derken kendimle gittim.
Bitti mi?
Bitti bitti, ben
Evet.
Playlistler bitti mi?
kayıyorum. Çektim alt F dört Ahmet.
Tamam.
Heh.
Elinize kolunuza sağlık. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı
Elinize sağlık.
Eyvallah
akşamlar reis.
Abi.
senin de.
Abi ama nasıl yedincilikten ikinciliğe çıkardım seni? Abi mikrofonu kapatmış. F dörde Alt F dört atarken mikrofonu kapatmışsın abi.
Ya oğlum ya oğlum ben direkt ben sürekli birinciliğe çıktım çıktım altıncılığa düştüm.
Alt F dört yaparken mikrofonu kapatmışım ya.
Öyle oluyor zaten. Ketçap açık ya.
Altıncılığa düştüm.
Ketçap açık olduğu için öyle oluyor. Biz de öyleydik. Abi ama ben senin yorumunu duyamadım bak. Yedincilikten ikinciliğe nasıl geldin?
Ha, birinci bile oldum lan.
<laughs> Birinci...
Eline koluna sağlık.
<laughs>
Bir ara, bir ara birinciydim la.
He, bir ara birinciydin de son, son lapte ikinci oldun işte.
Son lapte yedinci oldum. Ne anlatıyor?
<laughs>
<laughs> Sabahtan beri birinci.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Görüşürüz abi. Eline koluna sağlık.
Hadi iyi akşamlar. Elinize sağlık.
İyi akşamlar.
Hadi eline sağlık.
Eyvallah reis, senin de hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz abim. Teşekkür ederim.
Getirmiş usta bana.
Ne dolması? Hasan abi.
Biber, evet biber dolması. Ben bunları tekte yutarım ki. Abi izleyeceğim mi tekte yutmamı? Dur Ahmet gel gel yayın açıyorum.
<laughs>
Yayına göster tekte yutmamı.
Dur. Hadi aç.
Ben de aşağıda gömüp geldim dedim. Bir tabak kirlemeye gerek yok.
Bak şimdi dur.
Zaten.
Tekte gömmemi izlemek ister misin?
Açtın mı?
Açtım. <laughs> Yayına göster.
Bir dakika. Ne, nasıl yapacağız ya onu? Heh. Hasan abi sen de selam ver oradan.
Sen de selam verdi.
Selamünaleyküm.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi. Bak boyut bu. Aa, bu <laughs> şu olur dur. Rezil olmayalım. Bak şu olur. Daha güzel.
Oo, benimki de Hasan öyle. <laughs>
<laughs>
Direkt kapattı bir de yayını.